Bir Anzak generali diyor ki, savaşı kaybettik belki ama Çanakkale'de siz Türklerle savaşmak bizim için üç şeye yaradı. Birincisi, bir vatanın nasıl müdafaa edileceğini öğrendik. İkincisi, sizin sayenizde sömürgeden kurtulup bağımsızlığımızı kazandık, özgür olduk. Üçüncüsü, bu savaş sayesinde kahraman Türklerle, asil, savaşçı bir milletle tanıştık. Bu güzel sözleri biz söylemiyoruz. Bir zamanlar düşmanımız olan bir milletin bir generali sarf ediyor. Haklarını asla ödeyemeyeceğimiz kahramanlarımız için başkalarının söyledikleri gibi bugün bizler de ne söylersek azdır, kifayet etmez. Onların mübarek kanlarını kalemlerine mürekkep eden şair ve yazarlar da ağıtlarla, destanlarla o kahramanların, o yiğitlerin belki de bugün yattığı toprak dahi belli olmayan, bir mezarı dahi olmayan yiğitlerin anılarını, hatıralarını, kahramanlıklarını ve yiğitliklerini diri tutmaya çalıştılar. Mesela Çanakkale Zaferi, şanlı tarihimizin dünya gidişatını değiştiren çok önemli bir zaferidir. Bu zaferi konu alan pek çok eser vücuda gelmiştir. Mehmet Akif'in şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi, en kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya mısralarıyla başlayan Çanakkale şiiri bugün pek bilinen bir şiirdir. Ama Mithat Cemal'in Milli Mecmua'da yayınlanan muhteşem Çanakkale şiiri pek bilinmeyenler arasındadır. Unutulup gitmiştir. Ömer Seyfettin'in yakın arkadaşı İdris Sabih'in şehit kardeş için yazdığı muhteşem ağıt şiiri de ne yazık ki unutulup giden o şiirler, ağıtlar, destanlar arasında kalmıştır. Çanakkale Savaşları'nın bütün şiddetiyle devam ettiği o günlerde Sultanahmet'te şairin kaldığı eve cepheden acı bir haber gelir.
İdris Sabih'in henüz yirmi üç yaşındaki kardeşi bir Ramazan bayramı günü Çanakkale'de şehit düşmüştür. Mezarını arayıp bulduktan sonra onun başucunda gözyaşlarını o mezara akıta akıta o şiiri okur. O kadar yandı mı bağrın ey çocuk? Ecelin sunduğu şarabı içtin. Sırayı, saygıyı unuttun çabuk. Sebep ne? Ağından ileri geçtin. yirmi üç baharı kavuran ateş, güllerin kalbini dağlasa çok mu? Bir damla şebneme susadı güneş. Sümbüller sararsa hakları yok mu? Yurduna son damla kanını verdin. Ah cömert kardeşim, sana pek yazık. El fitre verdi, sen canını verdin. Ne acı bir şeker bayramı yaptık. Bir çile ipekten yumuşaktı sinen. Serhaddi tuttu sarp Balkanlar gibi. Kaşından daha çok bıyığın yokken dövüştün yeleli aslanlar gibi. Ne beyaz bir mermer, ne biraz yaldız, nerede yaptığın o altın destan, sürekli alkıştan utanan atsız, koca şehnaneme konmamış imzan. Ne kadar aradım senin kabrini. Yok diye boynunu büktü her çiçek. Yanıldım kardeşim, bağışla beni. Sen arzdan semaya naklettin gerçek. Şehit Piyade Er Giziroğullarından Mustafaoğlu İsmail, Niğde ili Koyunlu kasabasında dünyaya geldi. Çocukluk ve gençlik yılları ailesiyle beraber çiftçilik yaparak geçti. Askere alınmadan önce daha ilk görüşte aşık olduğu Akkız hanımefendi ile evlendi. Tıpkı babası gibi onun da iki erkek evladı oldu. İsimlerini Hasan Hüseyin ve Mustafa koydular. Okumaya öyle düşkündü ki elinden kitaplar eksilmiyordu. Adını, lakabını Molla İsmail'e çıkardılar.
Askerlik çağı geldiğinde önce Trablusgarp'a koştu yiğidimiz. Daha sonra Balkan Harbi'ne iştirak etti. Bu savaşlardan döndükten sonra da Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla beraber Çanakkale cephesindeki yerini aldı. Ona kurşun isabet etmediğine inanıyorlardı. Çünkü sürekli olarak en ön safta savaşmasına rağmen yara bere almadan, gazi olmadan gelmesine herkes şaşırıyordu. Soruyorlardı, bu nasıl iş İsmail diye. O cevap bile vermiyordu. Sadece gülümsüyordu. Yok öyle efsun falan filan diyordu. Ama arkadaşları ona inanmak istemiyorlardı. En son görev yeri Topçu Birliği'ydi. Arkadaşlar arasında bir efsane olmuştu artık. Sadece kendi birliğinden değil, komşu birlik askerleri de onu ziyarete geliyor, ona dokunmaya çalışıyorlardı. Onunla sohbet etmeye, bu işin sırrını öğrenmeye, çözmeye çalışıyorlardı. Ama o gülüp geçiyordu. Bu dağ gibi aslanı, bu dağ gibi yiğidimizi topçu ateşiyle ancak devirebildi düşman. Şehidin eşi Akkız Hanım kendisine teklif edilen ve zaten alması gereken hakkı olan şehitlik maaşını istemedi, reddetti. O ulvi, o yüce milli duyguları, vatan, devlet, bayrak mefhumlarını çocuklarına ve torunlarına aktardı büyük bir gururla. Dediğine yürekten inandığım şehit İsmail. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir.
Bu imkanı bize veren Genelkurmay'a sağ olsunlar. Ben bu ecdadın mensubu olmaktan iftihar duyuyorum. Konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Burada bulunduğum için çok mutluyum. Komutanımız çok harika konuştu. Onun konuşmalarını çok sevdim.
Vatan olduğunda canını seve seve feda eden aziz şehitlerimiz için düzenlenen bu programa katılmaktan gerçekten onur duydum.
Komutanımız e, jest ve mimiklerini kullanarak bizi çok etkiledi.
Komutanımız güzel anlatımıyla içimizi sızlattı zaten. Güzel tören için Genelkurmay Başkanlığımıza, Türk Silahlı Kuvvetlerimize teşekkür ederiz.
Türk ordusunun şerefini, şanını, bizlere değerini daha iyi anlamamızı sağladıkları için ve ben de bu orduya mensup olduğum için gururluyum. Teşekkür ederim.